Merhabalar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bir video başlatayım istedim. Annemlerdeydim. Annemlerden geldim şimdi. Annem Erzincan'dan döndü bu arada. Onu görmeye gitmiştim. Cihangir'e hediye getirmiş. Bir tane sweatshirt almış. Çok güzel gri renkli. Bir tane de böyle paketli çorap almış. Sweat'ini Cihangir hemen giyinmek istedi. Çok beğendi. Hiç yıkamadım yani. Yıkayamadım. Giydi çünkü. Çıkarır birazdan, onu da yıkarım inşallah. Çünkü çamaşır yıkayacağız şimdi sizinle. Bugün günlerden pazar bu arada. Annem şöyle bir deste çorap almış Cihangir'e yazlık. Artık ben yazın çorap almam. Şimdi bir bunu açalım. Şöyle rengarenk. Üstünde de günler yazıyor. Sunday, Saturday, Friday, Wednesday, Thursday, Tuesday ve Monday. 7 tane çorap. Hepsinin üzerinde İngilizce günler yazıyor. Cihangir de bu arada İngilizce günlere zaten meraklı. Şimdi hoşuna gidecek bu. Ama bir tık küçük gibi. Annem dedi ki en büyüğü buydu, bunu aldım. 5-6 yaş almış sanırım annem. Evet. Normalde bizimkinin ayakları <laughs> biraz büyük. Ben ona çorap alırken 8-9 yaş falan alıyorum. Ama olur. Yani tam olur. Esner zaten büyük ihtimalle. Böyle rengarenk şortlarının altına yazın değişerek giydiririm. Çok beğendim. Sweatshirt'ünü de çok beğendim. Çok güzel bir sweatshirt almış annem. Böyle şimdi bunları size göstermek istedim. Dedim ki açılış yapayım. Bunları size göstereyim. Bir de annem şöyle bir poşet dolusu badem şekeri almış bana ama ben bunu bölüştürdüm anneme ve ablama. Annem şey için almış, ben böyle çok fazla kahve içiyorum, kahvenin yanında tüketirim diye almış ama aslında ben çok fazla da işte kahve yanında çikolata yemiyorum. Böyle canım çok isterse yiyorum. Cihangir için de almış. Cihangir de seviyor böyle renkli şekerleri. Ama çok fazlaydı. Dedim ki anne bu bize çok fazla. Gelin dedim bunu bölüşelim. Birazcık anneme, birazcık ablama ayırdım. Bunu da şimdi sizinle bir kaba koyalım. Böyle misafir geldiğinde falan kahvenin yanına koyarım. Bu arada böyle güzel bir badem şekeri. Ben tadına baktım. Bazı böyle renkli badem şekerlerinde kötü bir koku, kötü bir tat oluyor. Bu çok güzel. Tadını beğendim. Bayağı böldüm ama yani. 3 eve böldüm. Neye koysak acaba şimdi? Onu düşünüyorum. Bence şuna koyabiliriz. Birazcık büyük oldu ama olsun böyle. Buna koyalım.
Tütsülerim düştü. Bazen tütsü yakıyorum evde. Çok güzel kokuyor. Bugün mesela kahvenin yanında canım çikolata yemek istiyor. Çünkü sanırım biraz yavaştan acıkmaya başladım. Kahvaltıyı annemde yaptık bu arada. Ama böyle çok sağlam yapmıyorum. Benim biliyorsunuz kahvaltıyla aram çok yok. Şimdi birazcık bunun yanına çikolata koyacağım. Evdeki işleri hallettikten sonra da yemek hazırlığına başlarım. Bugün canım şöyle kremalı, körili bir patates istiyor fırında. Yanına da artık çorba, makarna ne yaparım bilmiyorum. Bakacağız duruma göre. Filtre kahve de bir içmek istedi canım. Çok kararsız kaldım. Filtre mi içeyim, Türk mü içeyim? En sonunda Türk kahvesi yaptım.
Bu arada birkaç soru alıyorum. YouTube'dan gelir kazanıyor musun? İşte YouTube'da kazancın var mı diye. Evet arkadaşlar, para kazanmam 7 ay önce falan açıldı benim. Ve her ay düzenli olarak bir gelir yatıyor. YouTube'dan gelir kazanıyorum. Bu konu hakkında belki detaylı bir video çekeriz merak edenler için. Çamaşırları asıp yemek yapalım. Şimdi çamaşırlarımızı burada kurumaya bırakıyorum. Birazdan gelip camını da açacağım. Hemen yemek hazırlayacağım. Oğlum makarna istiyor. Ben de kremalı patates yapmak istiyorum. Şimdi sizinle birlikte yapalım. Bu akşam Şakir Paşa ailesi var. Pazar günleri, pazartesi günleri ve cuma günleri benim dizi günüm. Cuma günü Kızılcık, pazar günü Şakir Paşa, pazartesi Uzak Şehir izliyorum. Başka dizi izlemiyorum. Güzel bir çay demleriz ya da kahve yapar. Dışarıda çocuklar bağırıyor şu an, niye bağırdıklarını bilmiyorum. Oyun oynuyorlar. Kusura bakmayın o yüzden seslerden dolayı. Cihangir'in birkaç ödevi vardı sabah annemdeyken, onları da hallettik. Sadece bugün puzzle yapmak istiyor benimle. Yemekten sonra biraz onunla puzzle yaparız, zaman geçiririz. Tırnaklarını falan kesmem gerek. Yarın okul var. Bir tane daha patatesim kalmış. Onu da doğrayalım. Çok güldüm bugün ya. Hiç böyle gülmemiştim gerçekten. Yok artık deyip güldüm. Şimdi köri atacağız. Ve şöyle bir paket krema. Açalım kremayı. Bak sen makarna istediğin için ben sana yine makarna yapacağım bugün.
Hepsi bunlar mı lollipoplar?
Hayır, lollipop yedin Cihangir. Yiyemezsin. Lütfen annem.
Yemeyeyim.
Aa, bak senin yüzünden ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Kremayı dışarı sıçrattık.
Uçamıyor.
Kremanız yoksa bunu beşamel sosla yapabilirsiniz. Sütle yapabilirsiniz. Bence sütle de güzel oluyor. Benim kremam vardı. Direkt krema döküyorum üstüne. Kaşar da ekleyebilirsiniz pişmeye yakın. Eklemeyebilirsiniz. Tamamen tercihinize kalmış.
Ver bana oğlum. Ramazan'a çok az kaldı. Ramazan hazırlığı yaptınız mı? Yapıyor musunuz? Ramazanınız nasıl geçiyor? Ramazan'da benden ne tarz içerikler istiyorsunuz? Yorumlara hepsini yazın. Siz nasıl istiyorsunuz? O şekilde ilerlemeyi düşünüyorum çünkü. Bizim Ramazanımız güzel geçiyor yani. Sahura biz kesin olarak kalkıyoruz. Eşim de ben de işte öyle yiyip yatmıyoruz yani sahurumuz oluyor. Hani bazen böyle yenilip yatılınır. Ama biz öyle yapmıyoruz. Biz Gökhan'la sahura kalkıyoruz kesin olarak. Sahur yapıyoruz. Öyle. Umarım güzel bir Ramazan geçiririz oğlum ve kocamla birlikte. Tek dileğim bu. Bakalım işte Ramazan hazırlığı şöyle düşünmüyorum. Ben zaten evdeyim biliyorsunuz. Gün ve gün sizinle hazırlamak istiyorum Ramazan sofralarımı, sahur sofralarımı. O yüzden işte hani buzluk dolduralım, buzluğa hazırlık yapalım gibi bir hazırlığa ben genelde Ramazan'dan önce girmiyorum. Ha çalışan bir anne olsaydım pratik buzluğa bir şeyler koymaya çalışırdım. Ama ben Ramazan'da her gün işte bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Aynı zamanda ibadetime de zaman ayırmak istiyorum. Ramazan'da bolca ibadet etmek istiyorum. Cihangir'e yönelik de planlarım var. Bu aralar Cihangir'le sure ezberliyoruz. Birkaç sure ezberledi. Ramazan'da da böyle sure ezberletmeyi, dini konularda gelişimini sağlayacak planlarım var. Çünkü Cihangir bu aralar çok meraklı. O yüzden onun bu merakı hazır böyle tazeyken ona güzel şeyler katmak istiyorum açıkçası. O şekilde böyle babasıyla falan teraviye yollamayı düşünüyorum inşallah. Bakalım. Umarım güzel bir Ramazan bizi bekler. Dediğim gibi içeriklerimde neler istiyorsunuz? Ramazan'da sizinle birlikte neler yapalım? Yorumlara yazın arkadaşlar. Bakarız. Tezgah üstü çok kullanmayı hiç sevmiyorum ama böyle olunca da sürekli lavabodaki çöpleri çöpe taşımak zorunda kalıyorum. Tezgah içinde çöpü de sevmiyorum. Tezgah içi demişim pardon. Tezgah dolap altında falan. Dolap içinde çöpü de sevmiyorum. Kokmasa bile bana kokuyor gibi geliyor yani. Böyle pis geliyor o görüntü bana. O yüzden dolap dışında tutuyorum çöpümü de. Yazları da balkona koyuyorum.
Patatesim oldu. Ben üzerine kaşar rendesi de ekledim. Şöyle bakın göstereyim. Çok güzel kokuyor. Makarnam da burada pişiyor. Bunun üzerine kapatacağım soğumaması için. Makarna da birazdan olur ve afiyetle yeriz. Makarnamın yağını erittim, tuzunu attım. Ben salçalı makarnaya bayılıyorum ama oğlum sade makarna seviyor. Şu anda çok acıktığım için salçalıyla uğraşmadan, normalde hani bölüp yapıyorum ben. Yarısını ona sade yapıyorum, yarısını da işte eşime bana salçalı yapıyorum. Ama şu an onunla uğraşmamak için tamamen sade yaptım. Zaten eşim de sade makarna seviyor. O da böyle salçalı şeyleri, çok yoğun salçalı şeyleri sevmez. Ben de tam aksine bol salçalı, bol baharatlı, bol acılı şeylere bayılırım. Yani makarnayı bol salçalı ve bol baharatlı yapıyorum. Pul biber, karabiber, 7 baharat bile atıyorum. Harika oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Bu videoda da yine bolca konuştuk. Konuşmamı seviyorsunuz. Benimle sohbet etmeyi seviyorsunuz. Sustuğumda kızıyorsunuz diye bu kadar çok konuşuyorum. Benim de konuşasım oluyor. Bu videoyu bugün böyle yüklemek istiyorum. Mini bir vlog olsun. Büyük ihtimalle bu akşama editleyip yüklerim. Kısa da olsa yüklemek istiyorum. Sizi videosuz bırakmak istemiyorum. Ufacık bir günlük rutin olmuş oldu. Sadece sabah başlatmadım. Keşke annemdeki kahvaltımızı falan da çekseydim ama olmadı. Evet, makarnamız da hazır. Şimdi biz karnımızı bir doyuralım.
Sistemi yapmış. O yüzden öyle giremiyoruz. O zaman
Allah, yarış başlıyor. Yarış başlıyor. Heyecanlıyım. Arkadaşlar cephanesi bulamıyoruz ya. Misket oyunu. Misket mi? Hasan ben misketi çok iyi oynarım biliyor musun? Senin kafanı benim, senin kafanı. Oh, biri diyorsa bize biri.
Bizim evde bu ocak günde 3 kere falan kesin siliniyor. Yani kirli olsa da temiz olsa da bir şey yaptığım zaman böyle yemek falan kesinlikle yine de siliyorum.
Bir tanem. Sana bir tane süt burger açalım mı?
Aç. Evet.
Al anneciğim, dökme, tamam mı?
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Ben kahve demleyip geliyorum. Kızlar, benim canım o kadar çok filtre kahve içti ki bugün içemediğim için. Çünkü her sabah aç karnına bir kupa içiyorum. Şu an aşırı çekti canım. O yüzden kahve demleyeceğim kendime. Sadece Cihangir'in tırnaklarını keseceğim. O kadar. Başka bir işimiz yok zaten bugün. Yarın okulda beslenme olarak köfte patates var. Köftem buzlukta var. Patatesi de sabah zaten yaparız. Şu an kahvemi dinleyip Cihangir'le vakit geçireceğim. Sonrasında da işte onun tırnak bakımını falan hallederiz. Okul için günü kapatırız. Videoyu da kahvemi demlerken kapatırım diye düşünüyorum. Makinemi öne aldım şöyle. Tütsülerimi oradan alıyorum çünkü sürekli oradan düşüyorlar. Ramazan'da iftardan sonra sanırım önce bir filtre kahve içerim. Sonrasında Türk kahvesi falan içerim. Böyle bir kahve batağına düşerim yani. Tek problemim sabah kahve içmeden böyle güne güzel başlayamıyorum, motive başlayamıyorum. O ama Ramazan'da da tabii ki Allah bir şekilde sabrını veriyor. Böyle Ramazan'da da motive oluyorum. Yani göreceksiniz videolarda. Güne hep enerjik <laughs> başlıyorum işte. Böyle Cihangir Ramazan'da küçükken böyle bir yaşındayken falan hep saat 6-6.30 arası uyanıyordu. Ve ona rağmen yani zorlanmıyordum. Uykusuzluk, açlık beni zorlamıyordu. Beni zorlayan tek şey dediğim gibi birazcık zorlayan şey kahve olayı. Kahvem bitmiş, şu Tchibo'nun filtre kahvelerini acilen stoklamam gerek. Çünkü bundan başka filtre kahveyi sevmiyorum. Artık favori filtre kahve kupam da bu yeni aldığım kupa oldu. İçimi aşırı lezzetli oluyor filtre kahveyi bununla. Şimdi kızlar ben kahvemi içeyim. Kahvemi içerken de sizin için bu videoyu editleyeyim, bugün yayınlayayım istiyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bu arada Ramazan içerikleri hakkında lütfen yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.
Ver.
Şöyle doldurayım.
Ben daha oraya gitmem ben daha.
Gözüksün. Geliyorum anneciğim, yanına geliyorum.
Tekrardan hoşça kalın. Görüşürüz. Tam videomu kapattım. Editlemeye oturdum kahvemle birlikte. Ve vlog paylaşacağımı duyurdum topluluk kısmından. Bir takipçimin yorumunu aldım. Yani yorumunu okudum ve ufak bir bölüm daha eklemek istedim videoma onun isteği doğrultusunda hazır editi bitirmemişken. Vloglarımda böyle işte birkaç mesaj vermemi istedi. Atıyorum kısa kısa da olsa işte pozitiflik üzerine, iyi niyet, ne bileyim işte insanlar sahip olduklarının kıymetini bilmiyorlar. Bunun üzerine böyle ara ara ufak yorumlar yaparak güzel mesajlar vermeni istiyorum. Hem de faydalı olur yazmış ve çok hoşuma gitti bu fikri. Bu videoyla bir başlangıç yapayım istedim. Her videomda da yer vermeye çalışacağım böyle mesajlara. Zaten şöyle mesajlara bence yer veriyorum. Birazcık hani size motive olabiliyorum. Videolarımda beni hep enerjik görüyorsunuz. Hatta bazen diyorsunuz ki bu enerji nereden geliyor? Ben arkadaşlar sabah uyandığımda ve gece yatağa girip uyuyacağım zaman her zaman şükrediyorum. Allah'ım şükürler olsun ki bugün de sağlıkla yatağıma girdim ve uyuyacağım. Veya sabah uyandığımda Allah'ım şükürler olsun ki sağ salim sevdiklerimle olan bir sabaha uyandım diye şükrediyorum ve şükretmek beni çok motive ediyor. Sevdiğim şeyleri, rutinlerimi yapıyorum. Zaten benim bu hayatta en sevdiğim şey rutinlerim. İşte yok her gün bir yere gideyim, bir yerde tatil yapayım, bir arkadaşa gideyim falan değil. Benim ev rutinlerim beni çok mutlu eden şeyler. İşte sabah kalkıyor olmak, işte evimde olmak, oğlumla, eşimle olmak, bunlar benim için. Ufak bir kapatmak zorunda kaldım. O sırada kahvemi de bitirdim. Görümcem aradı. Ona giderken de şu Bim'in künefesini denemiştik ya sizinle, çok güzeldi. Ona giderken de götürmüştüm. Şimdi BİM'deymiş. Hani buradan mı aldın künefeyi, başka marketten mi diye sordu. Onunla ufak bir konuştum. Onu kapattım. Tam videoyu açıyordum. Tekrar Gökhan aradı. Onunla konuştuk bir de. Eşimle yani. Şimdi nerede kalmıştık? Devam edelim ufacık. Ufacık diyorum, çok konuşuyorum. Mesela çevrenizdeki herkesin olduğu gibi sizin de toksik insanlar eminim ki çevrenizde vardır. Benim çevremdeki toksik insanlarla baş etme metodumu açıklıyorum. Öncelikli olarak birinci <laughs> yaptığım şey hayatımdan çıkarmak. Yani hayatımdan çıkaramayacağınız bir konumdaysa, hani görüşmek zorunda olduğunuz bir insansa ki olabiliyor. Şimdi birinci metodum dediğim gibi hayatımdan çıkarabileceğim bir insansa direkt olarak hayatımdan çıkarırım. Yani yoluma bakarım. Çıkaramayacağınız ve sürekli olarak olmasa bile arada bir araya geleceğiniz bir insansa da Çok artık onu umursamam, işte her yaptığına çok takılmamaya çalışırım. Mesela ilk zamanlar bundan birkaç yıl önce böyle çok takılırdım, çok sinirlenirdim. Ya neden böyle? Hani niye böyle ya da niye bunu yapıyor? Özellikle işte benim yaptığım bir şeyin aynısını ısrarla ve sürekli yapan bir konumdaysa o beni çok sinir ederdi. Yani derdim ki hiç mi utanmıyor? Hani bir yaptın hadi tesadüf dedik, iki yaptın tesadüf dedik. Sürekli ben ne yapıyorsam aynısını yapıyor ya diyordum böyle hani. Artık gülüyorum. Mesela bir şey görüyorum, gülüyorum. Gülüyorum yani gülerek tepkimi <laughs> gösteriyorum artık. Özellikle kopyala yapıştır hayat yaşayan insanlar var ve akıl sır erdiremiyorum. Benim için en önemli şeylerden biri özgünlük. Bir insan özgün olmalı bana göre. Bilmiyorum ya, bazı çevremdeki kişiler de demeyeyim, tekil konuşacağım aslında. Ne yapsam onu yapıyor bir insan diyelim ki. İşte senin yolundan gitmeye çalışıyor. Çok sinir olduğum şeylerden birisi kopyala yapıştır hayat yaşamaktır arkadaşlar. Ben bu hayatta en çok özgünlüğü severim. Bir insanın özgün olması gerektiğini düşünürüm ki ben de hayatımı o şekilde yaşamaya özen gösteriyorum. Ben ne yapıyorsam aynısı yapılmamalı ya da bir başkası ne yapıyorsa aynısı yapılmamalı. Hani bugün böyle ani bir şekilde bir şey öğrendim. Allah'ın işi bir anda karşıma çıkardı ve şok oldum. Yani dedim ki yok artık. Ama bakıyorsunuz ki o insan öyle biri. Onun mizacı o. Aslında çok eğreti duruyor insanların üstünde bu kopyala yapıştır hareketler. Ama işte bakıyorsunuz ki sen o insanı değiştiremezsin. O hep öyle ve hep öyle olacak. O senin hayatında olduğu sürece, sen onunla bir ortama girmeye maruz kaldığın sürece ve senin hayatını hep göz hapsine alacak ve senin hayatını her zaman kopyala yapıştır yapacak. Bunu anladığınız evrede diyorsunuz ki tamam o zaman sinirlenmeme değmez, düşünmeme, takılmama değmez. O da onun karakteri. Gülüp geçiyorsunuz artık. Artık gülmeye başladım. Siz de bunu yapın. Çünkü şunu düşünün arkadaşlar. Böyle insanlar sizin hayatınızda hep olacak. Birini çıkarsanız biri gelecek. Biri gitse biri gelecek. Bazısı hiç gitmeyecek. Hep orada kalacak. O yüzden siz ne yapıyorsunuz? İnsanlar değişmez. O yüzden siz gülüp geçeceksiniz, umursamayacaksınız. Bu sizin emin olun ki hayat kalitenizi çok arttırıyor. Ben bunu deneyimlemiş biri olarak söylüyorum. Benim hayat kalitem gülmeye başlayınca çok arttı. Takmamaya başlayınca çok arttı. Lafın kısası çok konuştuk. Ufak ufak böyle konular hakkında konuşalım mı? İşte ne bileyim ya Bahar sen de kendini ne zannediyorsun? Psikolojik danışman mı oldun başımıza <laughs> falan diyebilirsiniz. Eminim ki öyle yorumlar alacağım. Ama takipçimi kırmak istemedim ve böyle biraz iç dökmek istedim size. Bence güzel oldu. İsterseniz eğer sıkılmazsanız ara ara bunlara yer veririz. Artık ben kaçıyorum. Görüşürüz.